Herkese günaydın. Köyümüzde kış kendini göstermeye başladı. Yukarıdan ne var ne yok tökülüyor. Köy yolları kapandı, kapanacak. Kotkev ana yol üstü olduğu için sorun yok. Zaten oraya fazla kar da düşmüş durumda değil. Şavula gelince köy kadar yağmasa da sonunda tavuklar içeriye kapandılar. Öner ve Yener temiz tavuk çobanlığından kurtuldu ama atmacalar aç kalacak. Papiyette kalan olmadığı için oradan haber alamadık. Yavurt'ta yol sorunu yoktur. Sadece garajın orada bazı arabalar zincir takmak mecburiyetinde kalıyor. Köye gelecek olanlar bunu kulaklarına küpe etsinler, sonradan bizi uğraştırmasınlar. Goşnigil, Arişet ve Gogalet yollarında kar var ama ulaşımı fazla etkilemiyor. Muhtarın Mazda yolları kırıyor. Kötüköy gençlerine gün doğdu. Akşam sabah sıkaya biniyorlar. Bozkanatlılar biraz günahlık kaldı. Yolları açık değil ama köy tepeden seyrettikleri için yalnızlık çekmiyorlar. Sahoyti'nin kışlalar sırtın arkasına kaldığı için oradan gelen haberler bültene yetişmedi. Gıdıziret'in yolu kapalı ama Zekerem'in sesi halen gene köye iniyor. Zizirat'tan şu anlık bir haber alamadık. Antalya'ya denize giden Ayfettin Güler tatilini bitirip bugün sabah saatlerinde köye giriş yaptı. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yarın bu saatte gene sizinle birlikte hava durumunu ve köyümüzden bilgileri paylaşacağız.
Tepeköy Gençlik olarak köy muhtarlığına ve köy halkına çok teşekkür ederiz. Sevgiler ve saygılarla.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.